Temiz su kaynakları hızla azalıyor. Dünya Su Kalkınma Raporu tahminlerine göre iki bin elli yılında yaklaşık altı milyar insanın yeterli temiz suya ulaşamayacağı öngörülüyor. İklim değişikliğiyle birlikte artan kuraklık, seller, orman yangınları, su kaynaklarını kalite ve miktar yönünden etkisiz etkiliyor. Gıdanın kaynağı olan tarım sektörü suyumuzun yüzde yetmişten fazlasını tüketiyor. Kuraklıktan en çok tarımın etkilenmesi de gıda güvenliğimizi tehdit ediyor. Her fırsatta altını çizdiğimiz gibi Türkiye su zengini bir ülke değildir. Bilimsel çalışmaları halen kişi başına yıllık bin üç yüz kırk metreküp olan kullanılabilir su miktarımızın iki bin yirmi yılında bin yüz on altı metrekübe kadar düşeceğine işaret ediyor.
Yıllık ortalama yağış miktarımız da dünya ortalamasının altındadır. İklim değişikliği senaryolarında ülkemizin güney kesimlerinde kış yağışlarının yüzde beş ile yüzde yirmi, yaz yağışlarının da yüzde on ile yüzde kırk arasında azalabileceği öngörülmektedir. Bu tablo zaten çok zengin olmadığımız kullanılabilir su potansiyelimizin ilerleyen zamanlarda daha da azalacağını gösteriyor. Su kaynaklarımızı tükenme sınırına ulaşmadan korumak, verimli kullanmak ve doğru yönetmek artık tercih olmaktan çıkıp zorunluluk haline gelmiştir. Ülke olarak suyumuzun, yani geleceğimizin parmaklarımızın arasından akıp gitmesine izin vermemek için tedbirlerimizi aldık, almaya devam ediyoruz. Değerli misafirler, geçtiğimiz dokuz yılda yaptığımız çalışmalarla tarımı ve suyu popülist yaklaşımların uzak, gerçekçi, planlı ve programlı politikalarla sağlam bir zemine oturttuk. Medeniyetimizin hayat kaynağı olduğunun bilinciyle suyu verimli kullanan, doğru yöneten ve su gibi aziz milletimizle en iyi şekilde buluşturan projelere ağırlık verdik. Su alanında bugünkü rakamlarla toplam iki yüz seksen dört milyar liralık yatırım yaparak sekiz bin altı yüz doksan altı tesisi hizmete açtık. Son on dokuz yılda inşa edilen ve Cumhuriyet tarihinde yapılanların iki katından fazla olan altı yüz barajımızda toplam kırk beş milyar metreküp suyu depoladık. Böylece toplamda depolanabilen su miktarımızı yüz seksen milyar metrekübe çıkardık. Aynı dönemde yaklaşık yirmi milyon dekar alanı sulamaya açarak sulanan tarım alanını altmış yedi milyon dekara ulaştırdık. Tamamladığımız bin dört yüz elli yedi tesisle bereketli Anadolu topraklarını modern sulama sistemlerine kavuşturduk. Sulamaya açılan alanlardan yılda altmış milyar lira zirai gelir artışı sağlayarak hem üreticimize hem de ekonomimize önemli bir kazanç temin ettik. Ayrıca kullanılmış suların arıtılarak tarım başta olmak üzere yeniden değerlendirilmesine yönelik çalışmalarımıza hız verdik.
Toplulaştırmada bugüne kadar iki yüz elli üç adet proje ile beş milyon hektar arazideki işlemleri tamamladık. Halen üç virgül dört milyon hektar alanda çalışmalar devam ediyor. Bu sayede su kullanımını ve üretim girdilerini azaltarak verimi artmasına katkı sağladık. Yerli ve temiz enerji kaynaklarımızı harekete geçirmek için beş yüz seksen dokuz adet hidroelektrik santralini hizmete aldık. Şehirlerimizde içme suyu sıkıntısını yaşanmasın diye seksen bir il içme suyu eylem planını hazırladık. Bu doğrultuda gerçekleştirdiğimiz yatırımlar sayesinde kırk bir milyon vatandaşımıza yıllık iki virgül yedi milyar metreküp içme ve kullanma suyu temin ettik. Şayet bu yatırımlar yapılmasaydı şu kurak dönemde kırk dört ilimiz iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında kısmen veya tamamen susuz kalma riskiyle karşı karşıya kalacaktı. Ülke genelinde devam eden doksan adet içme suyu projesiyle on sekiz milyon nüfusu daha yıllık ilave bir virgül sekiz milyar metreküp içme suyuna kavuşturacağız. Mevcut on bin yüz dokuz taşkın koruma tesisimizin yarısı son on dokuz yılda hizmete alınarak vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği sağlanmış, tarım arazilerimizi taşkın zararlarından koruduk. Sadece ülkemizde kalmadık. Afrika'da da önemli su yatırımları gerçekleştirdik. Afrika'da bugüne kadar açtığımız beş yüz on iki adet sondaj kuyusuyla iki milyona yakın insanı temiz içme ve kullanma suyuyla buluşturduk. Özellikle Suriye'de güvenlik ve insani yardım faaliyeti yürüttüğümüz bölgelerde açtığımız yüz kırk üç su kuyusuyla bir buçuk milyona yakın kardeşimizin ihtiyacının karşılanmasına katkıda bulunduk. Değerli misafirler, suyumuzun geleceğini konuştuğumuz, hedefleri ve alınacak tedbirleri ortaya koyduğumuz şu sura, şuramızın sonuç belgesini birazdan özetle açıklayacağız.
Bizim on dokuz yıl boyunca su alanındaki amacımız her bir vatandaşımızın temiz suya erişimini sağlamak, bereketli topraklarımızı suyla buluşturmak, su kaynaklarımızı korumak ve verimli kullanmak olmuştur. Şimdi de suyun geleceğini planlıyor, yol haritamızı oluşturuyoruz. Su Şurası'nda on bir ayrı çalışma grubunda suyla ilgili tüm konuları çalışarak kısa, orta ve uzun vadeli stratejilerimizi ilgili tüm kesimlerin görüşlerini alarak belirledik. Çiftçilerimizden sivil toplum kuruluşlarımıza, akademisyenlerden su kullanıcılarına kadar tüm tarafların bu sürece dahil olmasını sağladık. Şimdi yedi ay süren yoğun çalışma sonunda belirlediğimiz yirmi sekiz maddelik Su Şurası sonuç bildirgesini sizlerle paylaşıyorum. Su verimliliği strateji belgesi ve havza bazlı su verimliliği eylem planları hazırlanacaktır. Belediyelerce içme suyu sistemlerinde yüzde otuz beş seviyesinde olan su kaybı oranı yüzde yirmi beş seviyesinin altına indirilecektir. Sürdürülebilir su hizmetleri sağlanabilmesi amacıyla iki bin yirmi üç yılından itibaren tam maliyet esaslı su ve atık su fiyatlandırması ile ilgili çalışmalara başlanacaktır. Suyun tasarrufu kullanımını hedefleyen kademeli tarifeler ile düşük gelirli hane gruplarını gözeten sosyal ve adil su tarifeleri uygulanacaktır. Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamında atık suların uygun kaliteye getirilerek tarımsal sulama başta olmak üzere yeniden kullanımı sağlanacaktır. Su yönetiminde havza bazlı ve bütüncül yapılanmanın güçlendirilmesi maksadıyla iki bin yirmi üç yılına kadar gerekli mevzuat düzenlemeleri yapılacaktır. Mevcut su kaynaklarımızın korunması, iyileştirilmesi ve sürdürülebilir idaresinin temini için su yirmi beş havzayla ilgili yönetim planları tamamlanarak uygulanmaya konulacaktır. Böylece su ile ilgili bütün faaliyetlerde havza yönetim planlarına uyulması temin edilecektir. Su yönetimindeki hukuki boşlukları ortadan kaldıracak, Avrupa Birliği mevzuatıyla uyumlu bir su kanunu hazırlanarak yürürlüğe konulacaktır.
Suyun sürdürülebilir, etkin, verimli ve bütüncül kullanımı ile su kaynaklarının korunmasının izlenmesiyle ilişkin strateji ve politikalar bütün ulusal planlarda yer alacaktır. İçme suyu arıtma tesisleri, suyun karakteristik özellikleri ve bölgeye uygunluğu dikkate alınarak projelendirilecek ve işletilecektir. Kaynaktan musluğa su güvenliği planlarının hazırlanması ve uygulanması, özellikle de uygulamaya geçilmesi sağlanacaktır. Atık su arıtma tesisleri, geri kazanım potansiyeli ve deşarj edildiği alıcı ortamın kullanım maksatları dikkate alınarak nehir havzası yönetim planları uyumlu bir şekilde projelendirilecektir. Su kaynaklarımızın kalitesini korumak için alıcı ortam bazlı deşarj sistemlerine geçilecektir. Yeraltı ve yerüstü su kaynaklarımızın kalite ve miktar olarak korunması, izlenmesi, değerlendirilmesi için mükerrerlikleri önlenecek, bu şekilde kurumlar arası koordinasyon etkin hale getirilecektir. Ulusal Su Bilgi Sistemi yaygınlaştırılarak verilerin elde edilmesinde ve paylaşılmasında standartizasyon sağlanacaktır. Paris Antlaşması'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanması ile önem kazanan iklim değişikliğine uyum faaliyetlerine, iklim değişikliğinin su kaynaklarına etkileri analiz edilerek hız verilecektir. Taşkın ve kuraklık yönetiminde kriz yönetiminden risk yönetimine geçiş sağlanarak ülkemizdeki tüm havzalarda taşkın ve kuraklık yönetim planları iki bin yirmi üç yılına kadar tamamlanacaktır. Taşkın ve kuraklık yönetiminde kriz yönetiminden risk yönetimine geçiş sağlanarak ülkemizdeki tüm havzalarda taşkın ve kuraklık yönetim planı iki bin yirmi üç yılına kadar tamamlanacaktır. Taşkın ve kuraklıkla ilgili tahmin ve ergin erken uyarı sistemleri kurularak afetler öncesinde gerekli önlemler alınacaktır.
Önümüzdeki yıldan itibaren yapılacak tüm çalışmalarda iklim değişikliklerinin etkileri öncelikli olarak değerlendirilecektir. Ekonomik olarak sulanabilir arazilerde modern sulama yöntemleri yaygınlaştırılacaktır. Sulama projelerinde özel sektörü de içine alan yeni finansman modelleri geliştirilecektir. Havza su projeleri ve bunların potansiyeline göre ürün deseni belirlenecek, suya göre tarım yaklaşımı esas alınacaktır. Sulama tesislerinin dijital teknolojilerle uzaktan kontrol ve otomasyon sağlanmak suretiyle tasarruflu su kullanımı hedeflerine ulaşılacaktır. Sulamada enerji giderlerinin azaltılmasına yönelik tedbirler artırılacaktır. Ülkemizin özellikle aktif deprem kuşağında olması sebebiyle barajların emniyetli bir şekilde işletilmesi için gerekli yasal mevzuat geliştirilecektir. Ülkemizin su depolama kapasitesini artırmak için uygun olan yerlerde baraj yapımına devam edilirken mevcut barajların ekonomik ömürlerinin uzatılması için de gerekli önlemler alınacaktır. Yeraltı barajları ve yeraltı suyu suni besleme yapılarının planlanmasına ve inşasına hız verilecektir. Toplumun her kesiminin su, meteoroloji ve iklim değişikliği okur yazarlığının geliştirilmesi için eğitim ve bilinçlendirme faaliyetleri gerçekleştirilecektir. İklim değişikliğine bağlı olarak yaşanan afetlere karşı önceden tedbir alınabilmesi için şehir planlamalarında ve zirai faaliyetlerde meteorolojik verinin kullanımı artırılacaktır. Yukarı havzalardaki restorasyon amaçlı uygulamalarda mahalli bilgi ve tecrübe dikkate alınarak tabiat temelli çözümlere öncelik verilecektir. Su yönetimine ilişkin Ar-Ge çalışmalarının desteklenmesi ve geliştirilmesi sağlanacaktır. Evet, özetle ifade ettiğim Su Şurası sonuç bildirgesinin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Burada yer alan her bir maddenin altında bulunan hedefler, eylemler ve faaliyetler sıkı şekilde takip edilecektir.
Şura çalışmalarını yürüten Tarım ve Orman Bakanlığı ile katkı sağlayan tüm kurumlara, sivil toplum kuruluşlarına, özel sektöre teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından ve şuramızı onurlandırdıkları için teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız